Peygamber Efendimizin yanına geldiğinde çok mahcup bir tavır takınıyor. Gözleri öyle bir bakıyor ki Efendimiz'e, Efendimiz onun iman nuruyla nurlanmak üzere olduğunu fark ediyor. Ona ikramda bulun. Ama unutma ki o senin artık eşin değil. Artık mümin kadınlar müşrik erkeklerle evli kalamazlar. Bugün Hazreti Zeynep'ten bahsedeceğiz. Hazreti Zeynep, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük kızı. Hazreti Zeynep'i tanımaya isterseniz en başından başlayalım, doğumundan itibaren. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Hatice ile evlendikten bir müddet sonra Hazreti Hatice hamileydi ve bir bebek bekliyorlardı. Doğum zamanı geldiğinde Mekkeli kadınlar Hazreti Hatice'nin evinde merakla bekliyorlardı. Onların merak ettiği şey esasında doğacak olan bebeğin cinsiyetiydi. Bebek kız mı olacaktı, erkek mi? O zamanın cahiliye döneminin adetlerine, bakış açısına göre bir kız çocuğu olmak güzel bir şey değildi ve hatta belki de utanılması gereken bir şeydi. Şerefli, soylu olan kişilere erkek evlat yakışırdı. Peygamber Efendimiz de soylu bir aileden geliyordu. Erkek çocuk sahibi olması daha da beklenen bir şeydi. Bebek doğduğunda baktılar ki doğan bebek bir kız. Mekkeli kadınlar bunun haberini nasıl vereceklerini düşünüyorlardı kara kara. Bu haberi Peygamber Efendimiz'e götürdüklerinde Peygamber Efendimiz onların beklediği gibi bir tepki asla vermedi. Aksine sevindi. Ve hatta ilerleyen zamanlarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyecekti. Ben kız babasıyım. Kızların babası olmakla övünecekti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O zamanlar yeryüzüne inmemişti daha İslamiyet. Ama Efendimiz İslam'dan öncesinde de çok üstün bir ahlaka sahipti. Cahiliye adetlerini sürdürmüyordu. O gün kız çocuğu olmasına sevinerek aslında bunu da göstermişti tüm insanlığa. Hazreti Zeynep'in doğup büyüdüğü ev çok kıymetli bir evdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok üstün ahlaklı bir kişi olduğu gibi annesi Hazreti Hatice de öyleydi. Günler böyle geçerken Hazreti Zeynep de bu güzel ailede güzel ahlaklı, olgun, becerikli bir kız olarak yetişmekteydi. Onun becerikliliği ve güzel ahlakı Mekkelilerin dikkatini çekiyordu. Ama en çok dikkatini çeken kişi ise teyzesinin oğlu Ebu'l As'tı. Ebul As, Hazreti Hatice'nin kardeşi Hale'nin oğluydu. Kendisi çok güvenilir, dürüst, ticaretle uğraşan soylu bir kimseydi. Ve gönlü de Hazreti Zeynep'teydi. Hazreti Hatice de bunun farkındaydı. Ve zamanı geldiğinde Ebu'l As, Hazreti Zeynep'i istemek üzere Peygamber Efendimizin evine geliyor. Efendimiz ona cevap vermeden önce bunu Zeynep'le konuşmamız gerek. Bu kararı verecek olan Zeynep'tir diyor.
Konu Hazreti Zeynep'e açıldığında o da aksi bir şey söylemiyor ve sükût ikrardandır diyerek artık bu iki gencin evlenmesi için önlerinde hiçbir engel kalmamış oluyor. Ebu'l As ve Hazreti Zeynep birbirine denk, hem ahlak bakımından hem soy bakımından ve sevgi bakımından da güzel bir yuva kuracaklardı. Beklendiği gibi de oldu. Onların yuvaları muhabbetle, karşılıklı anlayışla, merhametle donanmıştı. Çok güzel bir evlilikleri vardı. Günler böyle ilerlerken Ebu'l As ticaretle uğraştığı için zaman zaman şehrin dışına çıkıyor ve ticaret için seyahatlere gittiğinde birkaç gün eve gelemiyordu. Bu dönemlerde Hazreti Zeynep de kocasını evinde beklemek yerine babasının evinde bekliyordu. Yine bir gün babası Hazreti Muhammed'in evindeyken evde farklı bir şeylerin olduğunu fark ediyor. Annesi Hazreti Hatice'ye soruyor. Babamda farklı bir hal var. Ne oluyor? O zamanlar Allah-u Teala'nın İslamiyet'i yeryüzüne indirdiği ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik vasfıyla vasıflandığı dönemler ve ilk davet ettiği kişi Hazreti Hatice'nin de ona icabet ettiği dönemler. Hazreti Hatice tüm bunları kızı Hazreti Zeynep'e anlatıyor ve Hazreti Zeynep sizin inandığınıza ben de inanırım diyor ve o da orada iman ediyor. Kocası Ebu'l As seyahatten döndüğünde Hazreti Zeynep'le beraber konuşuyorlar. Ebu'l As Hazreti Zeynep'e şöyle söylüyor. Duyduğuma göre babana peygamberlik gelmiş. Evet diyor Hazreti Zeynep, doğru duymuşsun. Ve ben de inananlardanım artık. Ben de iman ettim. Bilirsin ki babam doğru, dürüst ve güvenilir bir kimsedir. Ve Mekkelilerin hepsi de buna şahitlik eder. Onun yalan söylediği hiç görülmemiştir. Sen de babama iman eder misin? Ebu'l As'ı İslam'a çağırıyor Hazreti Zeynep. Ebu'l As o an biraz duruyor ve düşünüyor. Sonrasında Hazreti Zeynep'e şöyle söylüyor. Zeynep, ben korkuyorum. Evet doğru söylüyorsun. Baban doğru bir kimse. Onun hiç yalan söylediği görülmemiştir. Ama eğer ben iman ettiğimi söylersem, Mekkeliler arkamdan hanımını ve kayınpederini memnun etmek için dinini değiştirdi derler. Ben iman edemem. Ebu'l As o gün kınanmaktan korktuğu için iman davetini geri çeviriyor. Ama hanımına yani Hazreti Zeynep'e de İslam konusunda iman etmiş olma noktasında hiçbir engel koymuyor. Günler yine böyle ilerlerken artık Allah-u Teala'dan Müslümanlara Medine'ye hicret etmeleri için izin çıkıyor. Medine kollarını açmış, İslam yurdu olmayı bekliyor, Müslümanların gelmesini bekliyor.
Ve Müslümanlar teker teker hicret ederken arkalarından Hazreti Muhammed de hicret ettiğinde Mekke'de kalan sayılı Müslümanlardan biri de Hazreti Zeynep oluyor. Hazreti Zeynep babasıyla ve diğer Müslümanlarla beraber hicret etmek isterken kocasının izin vermemesiyle beraber artık Mekke'de kalmıştı. Ve yine ilerleyen zamanlarda artık Müslümanlar daha da güçlenmeye başlamış ve Mekkeli müşriklerle bir karşılaşma gerçekleştireceklerdi. Medineli Müslümanlar ve Mekkeli müşrikler. İlk karşılaşma noktaları Bedir. Bedir Savaşı olduğunda Müslümanlar Allah'ın yardımıyla beraber bu savaşı kazanmışlardı. Savaştan galip olarak ayrılırken birçok da esir almışlardı. Esir aldıkları kişilerden biri de Peygamber Efendimizin damadı Ebu'l As'tı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize, tüm Müslümanlara peygamber olarak gönderilmişti. Dini konularda bize örneklik ettiği gibi farklı birçok noktada da bize örneklik teşkil ediyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o gün orada devlet başkanı vasfıyla hitap ediyordu insanlara. Ve gelen esirlerden biri de damadıydı. Allah-u Teala'nın da ayette bildirdiği üzere Mekkeli müşriklerin fidye göndermesi karşılığında esirlerin geri gönderilmesi söz konusuydu. Mekkeliler bunu duyduklarında yakınları için fidye göndermeye başladılar. Esirlerinin serbest kalması için fidye gönderenlerden biri de Hazreti Zeynep'ti. Kocasının serbest kalması için babasına kocasının fidyesini gönderiyordu. Efendimizin eline geçen şey ise şuydu. Hazreti Zeynep'in biricik annesi, Hazreti Hatice'nin evlenirken kızına taktığı gerdanlığı göndermişti Hazreti Zeynep. Hazreti Zeynep'in gönderdikleri Allah Resulü'nün eline ulaştığında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gerdanlığı gördüğünde çok duygulanıyor. Çok sevdiği, vefat eden kıymetli eşi Hazreti Hatice'yi anımsıyor. Hatta o kadar duygulanıyor ki gözlerinden yaşlar akmaya başlıyor. Ve ashabına dönüp bir şey söylüyor. Eğer siz de izin verirseniz, ben Zeynep'in gönderdiği bu fidyeleri geri vermek istiyorum. Ebu'l As'ı fidye karşılığı değil, direkt göndermek istiyorum. Sizin de kabulünüzle beraber. Ashab, sen nasıl uygun görürsen ey Allah'ın Resulü diyor. Ve böylece Efendimiz o gerdanlığı Hazreti Zeynep'e geri vermesi üzere Ebu'l As'a teslim ediyor. Ebu'l As Mekke'ye dönecek ama Efendimiz bir şart koşuyor. Yeni bir ayet indi. Artık mümin kadınlar müşrik erkeklerle evli kalamazlar. Mekke'ye gittiğinde Zeynep'i buraya, Medine'ye, bize göndermelisin.
Ebu'l As bu konuda Efendimiz'e bir söz veriyor. Tamam, göndereceğim. Ebu'l As yola koyuluyor ve Mekke'ye ulaştığında, evine vardığında Hazreti Zeynep çok sevdiği kocasını karşısında görünce çok mutlu oluyor. Ayağa kalkıp ona sarılacak oluyor ki Ebu'l As dur diyor. Yaklaşma. Ayrılık vakti geldi. Hazreti Zeynep bu söylenenlere bir anlam veremiyor. Daha yeni geldin, ne tekrar ayrılması, ne oluyor? Ebu'l As tekrar konuşmaya devam ediyor. Baban yeni bir ayetin indiğini ve bu ayet gereği mümin kadınların mümin olmayan erkeklerle evli kalamayacaklarını söyledi. Yani sen artık bana helal değilsin. Seni Medine'ye göndermem gerekiyor. O an hem Hazreti Zeynep hem de Ebu'l As çok duygulanıyorlar. O an Ebu'l As, vallahi diyor Zeynep'im, eğer babana söz vermiş olmasaydım seni asla göndermezdim. Ama artık söz verilmiş ve artık bir ayet inmiş. Bunun üzerine ne Hazreti Zeynep'in ne de Ebu'l As'ın söyleyecek bir sözleri yok. Ebu'l As ayrılık acısına dayanamadığı için hatta Hazreti Zeynep'i kendisi değil kardeşine emanet ediyor. Zeynep'i ulaştırman gereken yere sağ salim bir şekilde teslim et, ulaştır. Ve sabah olduğunda hazırlıklar yapılıyor. Hazreti Zeynep aynı zamanda o an hamileyken acı da olsa kocasından ayrılıyor ve yola koyuluyorlar. Tabi Hazreti Zeynep dediğimiz kişi Hazreti Muhammed'in kızı. Medine'de devlet kurmuş olan, Mekkeli müşriklerin baş düşmanı olan Hazreti Muhammed'in kızı. Mekkeli müşrikler bu fırsatı değerlendirmek istiyorlar. Muhammed'in kızı tek başına yolculuk yapıyor. Ona zarar verebiliriz. Onların kafalarındaki düşünce bu. Ve Hazreti Zeynep'in peşine adam takıyorlar. Hazreti Zeynep yolculuktayken, devenin üzerinde giderken peşinden gelen adamlardan biri eline aldığı bir sopayla Hazreti Zeynep'in üzerinde bulunduğu deveyi korkutuyor. Deve huysuzlanıyor, korkuyor ve Hazreti Zeynep'i yere düşürüyor. Hazreti Zeynep bu düşmenin etkisiyle bir kaya parçasına çarpıyor ve kaburga kemiklerinde kırık oluşuyor. Ve yine bu yaşananların etkisiyle, korkuyla beraber Hazreti Zeynep bebeğini düşürüyor. Hazreti Zeynep tekrar Mekke'ye geri dönmek zorunda kalıyor. Birkaç gün dinlendikten sonra, daha iyi hissettikten sonra bu sefer bir gece vakti tekrar yola koyuluyorlar. Bu sefer Hazreti Zeynep sağ salim bir şekilde Medine'ye ulaşıyor. Medine'ye gittiğinde babasına, kardeşlerine, Müslümanlara kavuşmuş olmanın huzuru kaplıyor içini. İslam yurdu haline gelen, İslam nuruyla nurlanan Medine'nin o temiz havası Hazreti Zeynep'e çok iyi geliyor. Bir yandan kocasıyla ayrı kalmış olsa da burada teselli bulabileceği şeyler var. İmanı var ve Müslümanlar var.
Ebu'l As içinse aynı şey söz konusu değil. O hem manevi anlamda yalnızlık çekiyor, Mekke'de müşrik olarak yaşıyor, hem de ailesinden, hanımından, kızından ayrı bir şekilde tek başına yaşamaya başlıyor. Ve hatta bu ayrılık acısı ona o kadar ağır geliyor ki artık kendisini işe veriyor tamamen. Sürekli ticaret için seyahatlere çıkmaya başlıyor ve uzun sürede geri dönmüyor. Yine bir gün ticaret için seyahatteyken Medine yakınlarında bir seriyeye denk geliyorlar. Ve bu seriye Ebu'l As ve yanındakilerin ticaret mallarına el koyduğu gibi onları da esir olarak alıyor. Gece vakti olduğunda Ebu'l As bir yolunu buluyor ve onların yanından kaçıyor. Medine'nin içine doğru gidiyor. Ve gittiği ilk durak, kapısını çaldığı kapı Hazreti Zeynep'in kapısı. Hazreti Zeynep kapıyı açtığında, karşısında Ebu'l As'ı gördüğünde çok mutlu oluyor. Ona öyle bir bakıyor ki, Müslüman olup mu geldin buraya demek istiyor ama Ebu'l As hayır diyor. Başından geçenleri anlatıyor. Ben ticaret için yola çıkmışken başımıza bunlar bunlar geldi ve ben de kaçıp sana geldim. Bana eman vermeni istiyorum. Eman vermek. Yani bugün anlayabileceğimiz ifadeyle bir başka ülkeye gittiğimizde vize alır gibi bir başka yere gidildiğinde eman alır insanlar. Yani o onun güvencesidir. Ebu'l As da Hazreti Zeynep'ten eman istiyor. Sabah olduğunda Efendimiz sabah namazını kıldırdıktan sonra Hazreti Zeynep hemen mescide koşuyor ve insanlara dönüp yüksek sesle şunları söylüyor. Ebu'l As bugün burada ve ben ona eman verdim. Efendimiz Hazreti Zeynep'e dönüyor. Her mümin eman verebileceği gibi sen de eman verebilirsin. Sonra ashabına dönüyor. Zeynep'in eman verdiğine biz de eman verdik diyor. Daha sonra Hazreti Zeynep babasının yanına gidiyor ve Ebu'l As'a nasıl davranması gerektiğini soruyor. Peygamber Efendimiz kızına şunları söylüyor. Ona ikramda bulun. Ama unutma ki o senin artık eşin değil. Hazreti Zeynep eve geri döndüğünde Ebu'l As'ı içeriye davet ediyor. Ona ikramda bulunuyor, bir sofra hazırlıyor ve kızıyla beraber yemek yemeye başlıyorlar. Ve Hazreti Zeynep'in ricasıyla da beraber Efendimiz Ebu'l As'a eman vermişti. Aynı zamanda onun arkadaşlarına da ve ele geçirilen ticaret mallarını da onlara geri veriyor. Ebu'l As, Peygamber Efendimizin yanına geldiğinde çok mahcup bir tavır takınıyor. Gözleri öyle bir bakıyor ki Efendimiz'e, Efendimiz onun iman nuruyla nurlanmak üzere olduğunu fark ediyor. Ama Ebu'l As o an hiçbir şey söylemiyor. Mekke'ye geri dönmek üzere yola çıkıyor. Mekke'ye gidiyor ve ticaret mallarından kimin ne emaneti varsa onu teker teker sahiplerine teslim ediyor.
Ve sonra Mekkelileri karşısına alıyor. Onlara şöyle bir soru soruyor. Bende bir emaneti olan kaldı mı? Kimseden ses çıkmıyor. Hayır, alacağımız bir emanet kalmadı. Ebu'l As tekrar soruyor. Benden bir alacağı olan var mı? Hayır diyorlar, yok. Ebu'l As tekrar soruyor. Beni nasıl bilirsiniz? Herkes iyi biliriz diyor. Ebu'l As bu sorusunu da üç kere tekrar ettikten sonra Mekkelilere dönüp tekrar şunu söylüyor. Ey insanlar! Beni iyi dinleyin. Ben Allah'ın varlığına, bir olduğuna ve Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ediyorum. Ben artık inananlardanım. Ben artık Müslümanlardanım. Ve ben Medine'ye gidiyorum. Ortamda bir sessizlik oluşuyor. Kimseden çıt çıkmıyor, müşrikler çok şaşkın. Ebu'l As'tan böyle bir şey beklemiyorlar. Hazreti Zeynep'i çok sevdiğini evet herkes biliyor ama onun mümin olmasını, İslam'a girmesini beklemiyorlardı. Ebu'l As oradan ayrıldıktan sonra evine dönüyor, hazırlanıp tekrar Medine'ye doğru yola koyuluyor. Bu sefer tekrar Hazreti Zeynep'in kapısını çalıyor ama bir önceki gibi değil. Bu sefer Müslüman olarak kavuşuyor Hazreti Zeynep'e. Peygamber Efendimiz onların nikahlarını tekrar kıydıktan sonra birbirini seven bu iki güzel insan birbirine kavuşmuş oluyor. Ama ne yazık ki bu kavuşmaları da yine çok uzun sürmüyor. Ebu'l As'ın Müslüman olmasından bir sene sonra, sadece bir sene sonra Hazreti Zeynep hicret esnasında aldığı yaralar sebebiyle vefat ediyor. Onun vefatı tüm müminleri ama en çok da babası Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi, kardeşini ve Ebu'l As'ı çok üzüyor. Peygamber Efendimiz onu defnettikten sonra mezarına kadar iniyor. Çok üzgün. Mezardan geri çıktığında tebessüm ederek çıkıyor. Hatta ashab onun tebessüm ettiğini görünce çok şaşırıyor. Kabire girerken çok üzgündün, çıkarken tebessüm ederek çıktın ey Allah'ın Resulü. Neden? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Zeynep'in zayıflığını düşünüp kabrini genişletmesi ve sıkıntılarını gidermesi için Allah'a dua ettim. Ve Allah da dualarıma cevap verdi. Onun sıkıntılarını giderdi ve kabrini genişletti. Bu yüzden tebessüm ediyorum. Hazreti Zeynep hayatında birçok ayrılık yaşamıştı. Önce babasından ayrı kalmış, sonrasında da kocasından ayrı kalmıştı. Hepsine beraber kavuştuğundaysa bu kavuşmaları çok uzun sürmemişti. Aslında tüm bunların sebebi Hazreti Zeynep'in hayatını İslam'a, Allah'a adamış olmasından kaynaklanıyordu. Hazreti Zeynep ve İslam'a, Allah'a adanmış bir ömür. Allah kendisinden razı olsun.